Kur'an-ı Kerim'i okurken ayetlerde birlik olun, beraber olun, güçlü olursunuz kelamını görünce gözyaşlarına boğuldum. Çünkü Rabbim seni duyan yok. Herkes dünya malının peşine koşmuş gidiyor. Kimse umursamıyor. Kimsenin kimseye faydası yok. Her şeyi zorlaştırıyorlar. Hayatı zehir ediyorlar, zinayı çoğaltıyorlar. Onlar zalim ve doymazlar. Ama senin ne kadar merhametli olduğun gerçek. Bunu göremeyen gözler ne kadar kördür.